Merhaba arkadaşlar, ben Emir Berk. Sonunda facecam'li video yapma zamanım gelmişti. Ve ben de başlıyorum ya ilk videom. Gelişmeler, duyurular falan haberdar edeceğim. Hep birlikte bakalım, haberdar edeceğim demek yanlış olur. Bakalım YouTube kanalımıza girip kaç kişi olduğumuza bakalım. Kanalımıza bakıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi abonelerimiz yazmıyor. Ha. Abonelerimize bakalım. 10 abonemiz varmış. <laughs> Farem gidiyor arkadaşlar, üzgün. Evet. Şu arkadaşımıza da abone olalım. Gördüğünüz gibi bana abone olanlara ben de destek oluyorum. Onlara abone oluyorum. Bir kişi iki kere abone olmuş. Garip. Gördüğünüz gibi kanalımızın kalbi Baran. Ona da buradan saygılarımızı iletelim. Baran gördüğünüz gibi. İyi. Kaç 10 abone olmuşuz. İyi. Kaç videomuz var? 366 görüntülenme toplam, çok iyi. Ben bu kanalı açarken bu kadar beklemiyordum. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 videomuz var. İyi. Yani 10 abone. Yani ben bu kanalı açtığımda bu kadar beklemiyordum. Baran'ın yan kanalıyız zaten. Baran'a abone olan izleyiciler bana da abone olmayı unutmayın. Şuradan. Explosive. <laughs> Bir saniye. Baran neredesin? Şurada videoda biraz uzun olsun, bir işler yapalım. Fare gitti. Gördüğünüz gibi. Heh, geldi. Yanıp sönüyordu. Disko yapıyordu fare, bir garip.
Garipti yani. Bir saniye Baran. Explosive Gaming TR. Bir ekle diyelim. O zaman al bunu ya. Yeah. Tamamdır. Bitti. Kanalımızla ilgili bir açıklama yazalım. Kanalımızın açıklaması ne olsun? Emirberk ile oynarken eğlenin hem de öğrenin. Bebek değilsiniz herhalde. Niye kendi kendime konuşuyorum? Emirberk ile oynarken hem de öğrenin hem de gülün dostlar. Fare yeniden gitti, geldi. Dostlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Explosive Gaming TR Emirberk. Bitti. Bağlantılarımız şuraya koy. Kopyala. Sosyal bağlantıymış, pardon. Facebook sayfasına ekleyin.
URL'ye girelim. Şimdi Facebook sayfamı göreceksiniz arkadaşlar. Hadi. TTNet. TTNet. Facebook sayfam şu. Gaming Guys TR. Gördüğünüz gibi Gaming Guys TR. Eskiden açtığım bir tane kanal. Tanal. Ya Tanal, evet. Gördüğünüz. Evet, gördüğünüz gibi çok önceden oluşturdum. Ah ah aha wow. Tamamdır. About'a bakalım. Ne About'a ne girmiş? Bunu girmiş. İyi. Hemen şuranın şeyini kopyalayalım. Kopyala. Yapıştır. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi kanalımıza gidelim bakalım gözükecek mi? Oh, mikrofondan uzaklaşmışım. Evet, gözüküyor. Yok, iki noktayı kaldır. Fuck, fuck. Hayır. Tüh. Disko vereceği zaman gidiyor ya. Ha. Alın disko ya. Disko, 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 disko. Ah. Tamam ya, gitme lütfen, gözünü seveyim sen, gözünü seveyim, gitme. Şşş. Şşş, gitme. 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 Kanal fragmanı nerede ekleyeceğiz? Ya kanal fragmanı nerede? Kanal fragmanı nasıl ekliyorum? Kanal fragmanı. Kanal fragmanı. Kanal fragmanı. Şunu Facebook yap. Bitti de. Tamamdır. Abone olduğum kanallar gördüğünüz gibi. <laughs> Diska diska zıba çıka zıba çıka zıba çıka zıba çıka diska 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 diska. Tüh ya.
Explosive Gaming TR'de abone olmayı unutmayın ve Kankalar Oynuyor'dan Eren arkadaşımıza abone olmayı unutmayın. Ve desteklediğim kanallardan olan Proman Rage, Arda Kurum. Proman Rage'e abone olmayı unutmayın. Ya seviyorum o kanalı açıkçası. Orkun Işıtmak'a da abone olmayı unutmayın. Evet, bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bak sen burada ne öğrettin? Kendi kanalına. Bak sen burada şunu demeye çalışıyorsun. Bana üye olmayan onlara üye olur.